Abi bak şimdi gel benimle. Sana şimdi şeyi göstereceğim. Bak burada nöbet tutacaksın, tamam mı?
Vallahi olur Koko. Bana bu kıyafetleri de giydirdin. Benim hayalim zaten koruma olmaktı.
Evet abi, artık gece köyde nöbet tutacağız çünkü güvenlik önlemi almamız lazım. E bak burada böyle bir kulübe yaptık abi. E, bu kulübeye gel bak göstereyim. Burada işte telefon var, bir şey görürsen araman için. Abi nereye bakıyorsun?
O kapıyı nasıl açtın Koko?
Abi nasıl nasıl açtım? Şalterle açtım işte. Bak burada gördün mü telefon var. Burada bilgisayar var. Burada hamburger yaptık sana. Gece acıkırsın diye. Burada telsizim var bize haber vermen için. Bak benim de telsizim var.
Vallahi süper Koko, süper. Gerçekten de harika bir yer olmuş. Ben şimdi sabaha kadar burada dururum.
Abi yok, sabaha kadar durmayacağız. üç saat üç saat yapacağız. üç saat sen duracaksın. Sonra üç saat de Alevcan duracak.
Yok Koko yok, ben sabaha kadar dururum. Hiçbir sıkıntı olmaz Koko. Ben sabaha kadar burada bekleyebilirim. Hi.
Ya abi sen bilirsin o zaman, sana iyi nöbetler diyorum. İyi nöbetler sana. Kendine iyi bak. Görüşürüz abi. Dikkat et, tamam, bir şey olursa telsizden beni ararsın.
Tamam Koko, merak etme. Ben yakışıklı güvenlik gibi adamım vallahi.
Ne diyor bu abim benim ya? Ne diyor ya? Bu adam ne diyor ya?
Ha, zil çaldı. Lan bu saatte kim geldi lan? Catalina bu saatte kim gelebilir bize? Allah Allah.
Bilmiyorum ki.
Dur bakayım, bekle, zil çaldı. Kesin Koko'dur var ya bak. Koko'nun dostlarım böyle gece üçte dörtte gelmesi meşhurdur yani. Diyeceğim Koko da yok.
Kimmiş?
Kimse yok. Kimse var mı? Koko sen misin? Anlamadım valla.
Çalıp gitti mi acaba?
Trollüyorlar mı diyeceğim de bu saatte ne trollü? Saat gece üç dostlarım yani normal değil. Bilmiyorum Catalina. Acaba zil mi takıldı? Olabilir çünkü bazen oluyor ya, zil takılıyor falan. Boralo iki'de yine efsane bir video yayında. Catalina ile birbirimize cevaplaması imkansız sorular sorduk ve ortalık feci gerildi. İşte o anlar.
Şu ana kadar hoşlandığın, sevdiğin her neyse, ilişkide olduğun kızlar arasında sıralama yap.
En sevdiğim, şu ana kadarki en sevdiğim sensin birinci sınıfta hayatım.
Hı.
İkinci sınıfta ilkokuldan sevdiğim vardı. İlkokulda ikinci sınıfı birinci sınıfa giden.
Yapıyor musun şu an bu sıralamayı? İstemiyorum.
O zaman onu fondip.
Hayır, yapmam.
Nasıl yapmam?
Yapmam.
Yarışmayı bıraktın.
Yapmam.
Şu anda çıkan kartlardaki bağlantıya tıklayarak bu videoyu izleyebilirsin. Ayrıca Boralo iki'ye abone ol. Çünkü altı yüz bin abone olmama çok çok az kaldı. Desteklerini bekliyorum. İlginç.
Bilmem ki.
Neyse boşver hakikaten bir şey yoktur ya. Maksimum Koko çalmıştır. Trollemek için falandır yani. Ya da ne bileyim Alecan falan yapmış olabilir dostlarım. Bilmiyorum yani. Gel içeriye gir Catalina, tamam. Biz de tam dostlarım gece geç kaldık, yatıyorduk. Bir anda zil çaldı. Tamam neyse Catalina sen uyu. Oğlum ne oluyor lan? Yine çaldı Catalina. Oğlum bak Koko, eğer sen çalıyorsan bak gerçekten kötü olur ha.
Tamam da yani
Gece gece uğraşmayın lan bizle. Kimse de yok Catalina. Delireceğim. Niye böyle bir şey olabilir ki? Zili kırsam mı?
yani kırık da çalıp saklanıyor mu acaba ya?
Tam zili kırdım. Tamam da nereye saklanacak ki Catalina? Tamam ben bir gidecek, sen eve gir. Ben bir bakıp geleceğim. Koko!
Oğlum bak sen Bobby mi kırıyor dostlarım acaba? Bobby de olabilir yani. Yani birileri trollüyor da olabilir. Çünkü mantıken zil tam çalıyor. Aşağı iniyorum iki saniye sonra kapıda kimse yok. Aha Buğra orada. Buğra. Oğlum Buğra sen mi yapıyorsun lan zili, sen mi çalıyorsun? Alo Buğra uyan oğlum uyan.
Hı, ne oldu BoraLo?
Oğlum sabahtan beri video kapının zili çalıp çalıp duruyor. Birisi zil çalıyor. Aşağı iniyorum ama kapıda kimse yok. Sen mi yapıyorsun?
Ben uyuyakalmışım nöbette ya. Çok yorgundum Allah Allah.
Ha uyuyakalmışsın. Tamam sen git o zaman karakola git bari kameralara bak Buğra. Kameralarda falan bir şey görürsen bana telsizden haber ver, tamam mı?
Tamam tamam ben gidiyorum karakola, görüşürüz BoraLo.
Hadi görüşürüz. Uyuyakalmış dostlarım burada duvarın dibinde. Yalnız şöyle bir şey var. Zili de kırdım yani, artık bu saatten sonra çalamaz diye tahmin ediyorum. Bakın direkt zili kırdım çünkü. Artık bir şey olmaz. Ya zil de bozulmuş da olabilir de tam yukarıya çıktığımızda nasıl çalıyor onu anlamadım. Neyse geldim Catalina, tamam.
Ya hiperöksün falan mı içsek? Ya bir şey oluyorsa şu an ama farkında değilsek?
Catalina ne olabilir ki yani? Yani birisi gelse bize saldırmaya çalışsa diyeceğim, zili mi çalıp kaçar yani? Hani saçma değil mi? Hani bir düşmanımız gelse zili çalıp kaçacak mı sonuç olarak?
Evet tamam.
Bence bu bir hata olabilir, ne bileyim. Yani o yüzden de çok takmamak.
Bak yine.
Oğlum bu sefer nasıl zil çaldı? Ben zili kırdım ya Catalina.
Zili kırdı.
Bir dakika bekle. Bekle. Sen aşağı kapının oraya in Catalina, sen bizim aşağı in direkt kapıyı açtığımız yere in. Yok dostlarım böyle bir şey mümkün değil. E, zil elimde, zil nasıl çalıyor? Kim var lan orada, kim var? Buraya gelin. Allah Allah. Allah Allah. Catalina delireceğim şimdi ben. Sen git Bars'a bak. Git Bars'a bak, git Bars'a bak. Catalina ben bu gece burada kalacağım, sana söyleyeyim. Böyle olmaz yani.
Ya öyle şey mi olur? Bak bunları al. Şu kamerayı da takalım. Görürüz illa ki biri varsa.
Aa çok mantıklı, doğru söylüyorsun. Bir dakika şimdi buraya bu kamerayı taksam. Bir dakika, en görünen yer neresi olur? Şuraya taktım, tamam mı? Bunu da bağladım. Dur bakayım. Aynen şu an kapı gözüküyor. Tamam dostlarım. Buradan böyle burayı izleyebiliriz Catalina. İzleyelim direktman böyle Catalina buradan. Bakalım bir daha çalacak mı? Aşırı merak ediyorum. Gel bir yukarıya. Çünkü böyle bir şey imkansız dostlarım. Oradaki zili de kırdık ama kapı hala çalmaya devam ediyor yani. Ben hayatımda böyle bir şey ilk defa görüyorum. Gerçekten ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bak yine çaldı Catalina. Delireceğim şimdi. Açtım.
Bak baksana kameradan.
Yok gözük. Catalina ne olmuş kameraya? Simsiyah ekran. Si- sinyal yok yazıyor.
Buna nasıl ya?
Oğlum böyle bir şey nasıl olabilir? Sinyal yok yazıyor Catalina. Sinyal yok yazıyor. Bir dakika dur.
Hemen bozulamaz ki.
Aşağıda birisi var dostlarım, kesinleşti bu. Aşağıda net bir şekilde birisi var. Aşağıda yüzde yüz bir şekilde birisi var. Kamera no sinyal diyor. Bir dakika, buradan açtığım zaman buradan açabiliyorum kamerayı. Vallahi bak açıyorum, direktman gözüküyor. Yukarıya çıktığımda kamerayı da açamıyorum dostlarım. Kamera yukarıda bozuluyor Catalina. Kesinlikle bir şey oluyor şu an bak. yüzde yüz şu anda bir şey oluyor. Bak, bak yine çaldı bak, görüyor musun? Aç, çıldıracağım şimdi.
Nasıl oluyor bu ya?
Bak burada kamerayı açtığım zaman görüyorsunuz no sinyal yazıyor ekranda. Simsiyah. Tamam tamam Catalina, bu gece bana uyku yok. Okey tamam, belli oldu, bu gece bana uyku yok. Ben karakolun oradan...
E ne yapacağız ki?
Sen burada odada duracaksın tamam, ben de karakolun orada bekleyeceğim. Karşıda gizli bir şekilde, tamam mı? Hatta şöyle yapacağım, bekle.
Tamam.
Gel benimle. Catalina ben direkt ben buradan çıkıyorum, tamam mı? Direkt camdan aşağı atlayacağım. Sonuçta o zili, zili çalıp kaçıyor diyeceğim. Zili de kırdık dostlarım, o zili de çalamaz şu an yani. Bunun içinde başka bir iş var ama hadi bakalım hayırlısı. Sen odada kal Catalina, bekle. Şimdi buradan aşağı ineceğim. Aynen öyle. Şurada birisi var mı?
Yok. Bir dakika, bir Koko'yu arayayım. Koko! Duyuyor musun sesimi?
Efendim patron?
Çabuk karakolun önüne gel Koko. Çabuk karakolun önüne gel çabuk.
Tamam geliyor.
Tam kapattım. Karakolun önüne gelsin de mi Koko? Şurayı bir izleyeceğim direkt. Hiç hayra alamet değil dostlarım. Hiç hayra alamet değil. Hayatımda ilk kez böyle bir şeyle karşı karşıya kalıyorum. Yani kapındaki zili bile kırdık. Her şeyi yaptık. Kapıdaki kamera bile çalışmıyor, oraya koydum kamera. Şu an bir enteresanlık var ama çözemedim. Burada bekleyeceğim dostlarım. Burada direkt dümdüz bekleyeceğim. Bakalım ne oluyor. Bakalım bu kapının önünde kim gidip gidip geliyor. Görecek onlar. Koko geliyor mu? Aa, geldi.
Ne oldu patron, ne oldu gecenin bu saatinde?
Oğlum bir dibime dibime girme, bir dur bir. Koko çok enteresan bir şey oluyor şu anda. Ee, bizim kapının zili sürekli çalıp çalıp duruyor. Yukarı çıkıyoruz, kapının zili çalıyor. Aşağı iniyoruz, kimse yok. Birisi kapıyı çalıp kaçıyor ama kapıdaki zili de kırdık. Hala zil çalmaya devam ediyor. Köyde birisi olabilir.
Allah Allah patron. Ben gerçi abimi şeye kapının önüne koydum, kimse kapı şeye giremez, köye giremez ki.
Vallahi girmiş Koko artık, bilmiyorum. Bana kamera monitörünü atsana. Şu kameralara bir bakalım. Ver bana bir. Benim kamera çalışmıyor çünkü dostlarım. Bakayım bunlar. Aa, bunlar çalışmıyor. Koko bunların da sinyali gitmiş oğlum. Kameralara ne oldu? Kameraları kim ekledi dostlarım? Şuraya bakın. No sinyal diyor. Çıldıracağım şimdi. Bir dakika, bu çalışıyor mu? Vallahi bu da çalışmıyor. Bu da no sinyal diyor. Oğlum kameralar bozulmuş. Haberiniz yok Koko. Ben ben bunu fark etmesem haberiniz yok.
Nasıl ya patron, nasıl kameralar bozulmuş olabilir? Daha sabah bakımını yaptık.
Vallahi bilmiyorum artık Koko ne oldu, ne, ne bitti. Sen şimdi bak, sana görev vereceğim, tamam mı? Burada bekliyorsun bak, tam olarak buradan bizim kapıyı izle. Eline tabancanı al, silahını al. Direkt ben buradan bizim kapıyı izle, tamam mı?
Tamam patron, merak etme, sizin kapıyı kim çalıyorsa onun işini bitiririm ben buradan bakıp.
Aynen, sen oradan bak, ben bir eve gidip geleceğim, bekle. İlginç dostlarım, Koko'nun haberi de yok kameraların eklendiğinden ama diğer kameralar da eklenmiş köydeki. Sadece az önce koyduğumuz kamera değil. Yani belki de şu anda burada bir cihaz var köyümüzde ve o cihaz kameraların görüntü vermesini engelliyor olabilir. Mümkün yani, yüksek ihtimalle böyledir. Catalina, peroksin mi içtin?
Ne oldu? Ne olur ne olmaz diye Bars'ı da yanıma aldım.
Tamam Catalina. Ee, o zaman şöyle yapalım. Bak Koko'yu dışarıya koydum, tamam mı? Şu an Koko direkt bizim kapıyı izliyor. Yani şu an zil çalarsa eğer Koko bunu görecek demektir, anladın mı? O yüzden de ben ayakta duracağım bu gece. Buradayım, okey? Burada bekleyeceğim. Ondan sonra yine zil çaldı.
Yine mi ya?
Oğlum bu sefer nasıl çaldı zil? Bekleyin Catalina, dur.
Dur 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 bekle, ne olur ne olmaz.
Ne o? Hiperoksin mi? Hiperoksine çok harcamamamız lazım. Nerede? Abi yine zil çaldı. Koko mu çaldı bu sefer bu zili? Oğlum zil de yok ki. Zil nasıl çalıyor ben anlamıyorum. Biz bir şey duyuyoruz. Yok bak, yok dostlarım. Kimse yok. Kapıda kimse yok. Koko!
Ne oldu patron?
Oğlum yine zil çaldı. Yine zil çaldı.
Nasıl çaldı ya? Ben burada izliyordum, kimse zili falan çalmadı.
Abi böyle bir şey nasıl olabilir dostlarım? Nasıl olabilir? Sen tam odak izliyordun değil mi bizim kapının önünü?
Evet patron, kimse gelmedi kapıya yani.
Kafayı sıyıracağım dostlarım. Vallahi bu gece gece kafayı sıyıracağım. O zaman yer değiştiriyoruz Koko. Ee, sen silahını al. Heh, elinde bak. Direkt ben üst kata çık. Kapıyı kapat, bizim evin kapısını. Git Catalina'nın yanına git, tamam mı? Hadi.
Tamam patron.
Bu sefer ben burada bekleyeceğim dostlarım. Bakalım bu sefer ne olacak? Ben burada bir bekleyeceğim. Kapattı kapıyı, tamam. Şimdi burada ben bekliyorum bakalım. Onlara soracağım, zil çalıyor mu çalmıyor mu? Acaba benimle alakalı bir sıkıntım var. Ben evde durunca mı zil çalıyor gibi oluyor? Bilmiyorum ki. Ben bir bekleyeyim bakayım burada.
Hiç merak etme anneciğim, tamam mı? Hiçbir şey olmayacak bize. Zaten baban da Koko amcanın... Koko ne oldu?
Ee, ben geldim Catalina. Ee, patron beni buraya gönderdi. Şimdi şey oluyormuş da. Niye ağlıyorsun Bars ya? Ee, şimdi e, o gelecekmiş, orada kapıda duracakmış. E, o
Yine zil çaldı. Bak e, sana emanet Bars, tamam mı Koko? Koko bak Bars'a gözün gibi bakıyorsun, ben aşağı ineceğim, tamam mı?
Tamam Catalina, ben buradayım. Ben senin yanında durayım.
Tamam hadi dikkat edin. Ben Bora'nın yanına iniyorum.
Ulan kapıyı da açtık. Bu zili kim çalıyor? Çıldıracağım şimdi ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim ama ha. Bu zili kim çalıyor ya? Do do lan. Aile çek, aile çek. Senin burada ne işin var? Oh! Düştü. Düştü. İndirdim. Catalina bu çalıyordu galiba kapıyı.
Aa, Ailesi çek değil mi bu?
Bilmiyorum ki Aile Çek'in ne işi var dostlarım bizim köyümüzde? Niye zili çalsın ki? Bilmiyorum, bir kafa vurdum indi aşağı Katalina'dan. Hmm, bu, bu mu yapıyordu anlamadım. Kapıda bekliyordum tamam mı zil çalacak mı diye. Sola bir baktım Aile Çek'i gördüm burada. Koko nerede? Koko! Koko aşağı gel çabuk. Koko neredesin? Koko buraya gel. Öldü mü bu, ne yaptı bu? Yok, nefes alıyor dostlarım, hala nefes alıyor. Catalina bunu, bunu hapse atalım mı, ne yapalım? Yok mu edeyim, ne yapayım? Aile Çek midir bu gerçekten?
Bi- Bilmiyorum ki.
Koko nerede Koko? Aşağı gelsene oğlum. Taser Koko'daydı dostlarım. Taser Koko'daydı çünkü.
Ne oldu patron? Ee, bu kim?
Boş ver onun kim olduğunu şimdi. Bana taser atsana, taser, taser. Elektrik silahı var ya.
Ee, şok silahı atayım patron, al.
Catalina ben bunu e, direktmen karakola götüreceğim, tamam mı? Direkt karakola götüreceğim. Bir dakika. Şimdi... Ne oluyor lan? Ne oldu?
Gerçek değil herhalde bu.
Patron suratı yok oldu bunun. Ne oldu bunun suratına, yok oldu.
Oğlum ne bileyim ben de anlamıyorum. Aile Çek'in suratı yok oldu dostlarım. Sadece kapşonu kaldı. Bir dakika. Catalina taser sıkacağım, direkt ben bunu karakola götüreceğim. Bu niye titremiyor? Normalde bunun titremesi gerekmez mi Catalina?
E- Evet yani silahın olayı bu.
Patron bu gerçek olmayabilir yani. Gerçek değilse, gerçek bir insan değilse titremez.
O zaman gerçek bir insan değilse zili no, nasıl yani? Bir dakika, nasıl gerçek bir insan değil? Şu an suratı da yok dostlarım, ben anlamadım. Öldü.
Biraz hızlı oldu sanki patron. Bir mermiye ben bile ölmem yani.
O zaman bu gerçek değil dediği gibi Koko'nun dostlarım, gerçek değil. Çünkü normalde taser'la sıktığınız zaman, mesela ben Koko'ya sıksam Koko'nun titremesi lazım. Ayrı çek. Bence bu ayrı çek değildi Catalina. Şu an bir yanıltmaca gibi bir şey olabilir.
Büyük ihtimalle.
De bunu kim niye yapıyor şu an ve bu adam bu köye nasıl girdi Koko? Ben sana emanet ediyorum, seni güvenlik şefi yapıyorum, belediye başkan yardımcısı yapıyorum. Elini kolunu sallayan köye giriyor. Bu iş nasıl oluyor Koko?
Vallahi patron ben bilmiyorum. Abim kapıda yani. Kapıda olduğu için onun e, başka yerden de köye giriş yok. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Abime sormak lazım.
Vallahi abin abiden sormak lazım. Çünkü köye kimsenin girmemesi gerekiyor dostlarım. O kadar güvenlik önlemi yaptık köye. Tamam o zaman şöyle yapıyoruz. Koko.
Efendim patron.
Sen Bobby'yi çağır, tamam mı? Bobby'yi uyandır. Güvenlik önlemlerini arttıralım dostlarım şu anda köyde, çünkü elini kolunu sallayan geziyor, enteresan. Direkt Bobby'ye haber ver, tamam mı?
Tamam patron, ben gidip Bobby'ye haber veriyorum. Bobby'yi uyandıracağım.
Hadi hadi git git. Catalina sen ne yapacaksın?
Ama ben de Bars'ı alayım, yan, yanımızda kalsın.
Tamam sen Bars'ın yanında dur, tamam, ben bir etrafa bakacağım. Gir içeri. Şimdi olayı çözmem gerek dostlarım. Bu Idle Check değildi bakın bence. Idle Check'i ben bir kafa darbesiyle indiremem çünkü. Yüksek ihtimalle bu Idle Check değildi ama kim? Lan bu araba sesleri nereden geliyor? Bir dakika, bir araba patinaj atıyor dostlarım. Bir araba patinaj atıyor şu an. Buradan mı geliyor lan? Bir dakika, duvar kırık. Oğlum bu duvarı kim kırdı? Bu duvar lazerleri falan kır...
O ne lan? Bir dakika, orada kırmızı alevler var. Normal alevler de var. Orada orada bir araba var dostlarım. Orada bir araba var. Bir dakika, bu arabadan mı geldi o ses? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Bu, bu duvarları nasıl kırmışlar? Bu duvarlar kırılmaz dostlarım. Yani burada görünmez bir bariyer olması gerekiyor. Kim, kimse var mı orada? Hey! Kimse var mı orada? Arabanın içi boş. Bak tekrar söylüyorum, kimse var mı burada? Hayatımda hiç böyle kırmızı bir alev görmemiştim. İlk defa görüyorum dostlarım. Daha önce böyle bir kırmızı alev görmemiştim. Bir dakika, şu hiperoksini içeceğim. İç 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 iç. İçtim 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 tamam, içtim direkt. Ben hiperoksin içtim dostlarım. Uzun bir süre sonra ilk defa hiperoksin içtim. Gözlerim garip oldu. Hızlandım. Bu, ara, bu araba ilginç araba dostlarım. Ben hayatımda ilk defa böyle bir araba görüyorum. Ve burada bu arabanın ne işi var? Bu duvar niye kırık? Daha demin duyduğumuz araba sesi. Ne oluyor şu an gram anlamadım. Hiçbir şekilde anlamadım. Gerçekten ayrı çek mi geldi? Onu çözmeye çalışıyorum şu anda. Kimse var mı? Hey! Benim köyüme kimse izinsiz giremez. Bakın başınıza büyük bela alırsınız söyleyeyim. Kimse şu anda bunu yapan ortaya çıksın. Tekrar söylüyorum, bunu kim şu anda yapıyorsa... Arabanın kapısı açıldı. Ulan bu alevler niye kırmızı? Bu arabanın içinde ne var? Dur bakayım, bir şey var mı? Belki bir şey vardır. Yo, bir şey de yok. O ne? Ne oluyor lan? Lan bir sürü aile çek geldi. Bunlar gerçek değil. Hiçbiriniz gerçek değilsiniz lan. Hadi gelin savaşalım. Gelin. Ne oldu? Böyle mors olursunuz işte. Böyle mors olursunuz oğlum. Bu arabanın bir anlamı olmalı. Bu arabanın burada olmasının bir anlamı olmalı. Bir dakika içine bakayım. İçinde de bir şey. Lan kapı kapandı. A- a- açılmıyor. Hayır. Dur. Kapı, kapı kilitlendi. Lan araba çalıştı. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir dakika dur. Hayır, araba nereye gidiyorsun? Dur, ben yapmıyorum. Araba araba bir dur. Bir dur, nereye gidiyorsun? Oğlum bu nasıl araba? Hayalet araba mı var lan Minecraft'ta? Kapı açılmıyor. Hayır. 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 Dur. Oğlum nereye geldim ben? Kaç dakikadır yoldayım. Nereye geldim? Artık dur araç, dur artık. Nereye getirdin beni? Ah! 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 Nereye geldim? Neyse, en azından benimle kimin uğraştığını öğrenebilirim. Herhalde. Diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Çık ortaya neredeysen, çık! Nereye geldim lan ben? Hayalet araba dostlarım beni resmen arabadan çıkartmayıp buraya kadar getirdi. Nereye geldim ama bilmiyorum. Şu anda en azından kiminle savaşacağımı falan öğreneceğim. Bunları kimin yaptığını. Arabadan hiçbir şekilde inemedim. Yaklaşık bir on beş dakika arabayla buraya kadar çok hızlı bir şekilde geldim. Bir dakika, orada bir şey mi var? Oğlum yine Idle Check var orada. Galiba gerçekten bu Idle Check dostlarım. Idle Check geri dönmüş olabilir. Idle Check harbiden geri dön... Lan ne oluyor? Ne oldu lan? Yandı direkt, önümdeki şey yandı. Oğlum bu alev niye sönmüyor? Bir dakika oğlum, kırmızı alev, kırmızı kırmızı yanıyorum dostlarım. Canım felaket gidiyor. Bir dakika, canım felaket gidiyor. Su su su. Şurada su var mı? Su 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 su. Oğlum seni yakalayacağım Idle Check. Bekle, geliyorum. Oraya gitmeye çalışırken bir anda oyunum dondu. Oğlum öleceğim lan. Kalplerime baksanıza, yeşil kalplerim şu an gidiyor. Sarı kalplerim de gidecek birazdan. Suya gir, suya gir. Suya gir. Söndüm. Tamam söndüm. Sıkıntı yok. Söndüm, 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 söndüm. Hemen yukarıya çıkıyorum. Hemen yukarıya çıkıyorum. O Idle Check'in işini bitireceğim dostlarım. Bana bulaşmak neymiş, köyüme girmek neymiş görecek. Artık eski boralo yok. Eski o güçsüz boralo yok artık. Artık hiperoksin içmiş bir boralo var. Yani Idle Check beni hayatta yenemez dostlarım. Mümkünatı ihtimali yok. Gelsin de göreyim onu. Kaçtı. Nereye gitti bu? Kaçtı.
Lan lan yine yandım bak, yine yandım bak, yine yandım. Oğlum bu alevleri nasıl? Aa, bu sefer yanmadım, tamam bu sefer yanmadım. Bu sefer atlayabilir miyim bir dakika? Hayır. Hayır yine yandım. Oğlum bu nasıl bir alev lan, kırmızı kırmızı, bir kırmızı bir turuncu yanıyorum. Ha çıldıracağım şimdi ya. Aile çek buraya gel. Bitireceğim seni oğlum. Ve bu alev farkındaysanız canımı felaket götürüyor. Şu anda ben hiperoksin içtiğim için çok güçlüyüm normalde. Büyük ihtimal hiperoksin içmesem. Oğlum niye sönmüyor lan bu? Ha söndü. Büyük ihtimal şu an hiperoksin içmesem daha da kötü olacak dostlarım. Daha da fena yanacağım yani. Direkt ölebilirim. Öyle bir alev bu. Nasıl bir alev bilmiyorum. Neyse Aile Çek'in şu an ne yapmaya çalıştığını öğreneceğiz. Buraya beni getirmesi de iyi oldu. Bir dakika şuraya gitmişti en son. Lan Aile Çek korkak herif gelsene. Çıksana karşıma bak, kocaman alan var burada. Gel kapışalım seninle. Nereye gitti acaba dostlarım? Baksanıza buradaki alev... Lan araba bana geliyor. Gel gel. Gel sen de gel gel. Gel sen de gel gel. Ne oldu? Kaçarsın böyle işte, ne oldu? Teneke seslerini duyuyor musunuz dostlarım? Arabayı bile patlatırım bu özelliği. Gel. Gel gel gel. Ha ne oldu? Kaçıyorsun değil mi? Aynen öyle kaçarsın oğlum işte, kaçarsın. Böyle kaçarsın işte. Gel. Bir daha gel. Lan hayır. Aile çek geldi. Hayır. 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 Gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel hadi gel gel gel. Hadi. Beni yenemezsin oğlum. Beni yenemezsin. Al al al. Al. Ne oldu? Ha? Kalk ayağa kalk. Al. Al. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Ayrı çekmiş. Göstereceğim sana ayrı çek ben. Gel buraya. Buraya. Ve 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 Wayne ve Wayne.
Evet Boralo.
Wayne sen neden böyle bir şey yaptın oğlum? Niye ayrı çek kılığına girdin?
Beni bırakıp gittiniz Boralo.
Oğlum seni bırakıp gittiğimiz yok, soruma cevap versene, neden ayrı çek kılığına girdin? Seni niye bırakıp gidelim? Niye ayrı çek kılığına girdin Wayne?
Bu seni ilgilendirmez soruma cevap ver.
Çünkü Bobby sana güvenmiyordu Wayne. Seni bırakıp gitmemizin sebebi senin bizim arkamızdan iş çevirdiğini düşünüyordu. Kardeşin sana güvenmiyorsa ben hiç güvenmem, üzgünüm. Bu yüzden de seni bırakıp gittik.
Sizi tek bir şekilde affederim. Hepiniz benden özür dileyeceksiniz.
Ne alaka ya, senden niye özür diliyorum? Hem evime geliyorsun hem zilimi çalıyorsun hem beni buralara kadar getiriyorsun. Benimle uğraşıyorsun, bir de senden özür mü dileyeceğim? Özür falan dilemiyorum.
Bunu gerçekten mi söylüyorsun?
Evet gerçekten söylüyorum, özür falan dilemeyeceğim kardeşim, özür dilemiyorum, anlamıyor musun sen?
Beni Bobby'ye götür. Onunla konuşacağım.
Allah Allah, hala beni Bobby'ye götür diyor ya. Hala beni ba Bobby'ye götür. Se se hatta kim var? Alo. Alo sesim geliyor mu? Hatta kim var?
Alo Bora, orada mısın?
Buradayım Catalina. İyiyim. Ee, bir şeyim yok, merak etmeyin, tamam mı beni?
Tamam, hiçbir sorun yok değil mi?
Yok yok Catalina, bu Wayne yapıyormuş bunları. Wayne on beş kırk beş var ya, o yapıyormuş. Şu anda bir garip bir ormana getirdi beni. Bu ayrı çek kılığına falan girmiş hatta. Onunla konuşmaya çalışıyorum şu an.
Wayne ne alaka ya?
Bilmiyorum Catalina, keşke anlayabilsem, keşke bilsem yani. Neyse beni merak etmeyin, tamam mı siz? Bir şey olmayacak, ben geleceğim geriye.
Tamam tamam, e, sen yerini söyle, gelelim biz oraya.
Hayır Catalina, şu an gelmeyin siz. Ben haber vereceğim sana, tamam mı? Eğer başıma bir şey gelirse o zaman sana telsizden haber veririm. Şu an bir sıkıntı yok. Hadi kapat şimdi.
Tamam.
Kapattım telsizi. Bak Wayne kardeşim. Bak güzel kardeşim.
Gidiyoruz.
Ya nereye gidiyoruz Wayne, nereye gidiyoruz ya, bir dur bir konuşalım ya. Biz senden niye özür diliyoruz oğlum? Arabası da geliyor bunun. Biz senden niye özür diliyoruz Wayne? Ben onu anlayamıyorum dostlarım. Biz bundan niye özür diliyoruz onu çözemedim yani. Bu arabayı sen nasıl yaptın? Bu hayalet ar- Telsiz.
Boralo orada mısın?
Buradayım baba, evet duyuyorum, evet buradayım.
O gerçek Winnie değil. Winnie'nin nerede olduğunu biliyorum. Yanında olması imkansız.
Nasıl yani, bir dakika, karşımdaki gerçek Wayne değil mi? Emin misin Bobby?
Evet eminim.
Dur lan, nereye gidiyorsun? Buraya gel, kaçma! Dostlarım bu gerçek Wayne değil, bu, bu gerçek Wayne değil, bir dakika, bu gerçek Wayne değil, bu gerçek Wayne değil, bu gerçek Wayne değil, bu gerçek Wayne değil büyük ihtimalle. Wayne buraya gel Wayne. Bobby bu gerçek Wayne değil dedi, onun yerini biliyorum dedi. Demek ki bir dakika oğlum bu Wayne dediyse bu kim o zaman? Daha demin Nadir kılığına girmişti, şimdi nereye gitti lan? Ben bunu nereden bulacağım? Bir dakika, benim bunu bulmam imkansız. Ağaçların arasına kaçtı dostlarım. Ağaçların arasına kaçtı. Oğlum bu gerçek Wayne değilse bu adam kim o zaman? Daha demin Aylışek kılığına girmişti. Maskesini çıkardı, Wayne oldu. Cihaz taktı, Wayne sesiyle konuşuyor. Şimdi Wayne olmadığını öğreniyoruz. Çıldıracağım şimdi, kafayı yiyeceğim. Nereye gittin? Alo. Şşş, kimsin oğlum sen? Bobby, sesim geliyor mu Bobby? Beni duyuyor musun? Bobby. Bobby, Bobby cevap vermiyor. Bir dakika, Bobby cevap vermiyor. Oğlum bu Wayne değilse kim o zaman? Yorumlara teorilerinizi ve fikirlerinizi yazın dostlarım. Bu adam kim o zaman? Hem bizim kafamızın zilini çalıyor. Sonra ben bunu kovalıyorum. Bunun Wayne olduğunu düşünüyorum. Wayne sesiyle konuşuyor. Cihaz takıyor. Konuşma cihazı takıyor. Ondan sonra bunun Wayne'de olmadığını öğreniyoruz. Çıldırmak üzereyim. Bir dakika, benim bu adam adamın izini kaybettim. Adamın izini kaybettim. Ne yapacağım? Köye geri döneceğim. Bu adamın kim olduğunu bulmamız gerekiyor dostlarım. İlla bir ipucu bırakmıştır bizim köyümüze gelirken giderken o kırmızı arabayla alakalı bir ipuçları falan vardır. Bu adamın kim olduğunu çözeceğim ama şu anda bu adamı burada bulmam imkansız gibi bir şey. Bir de bununla uğraşamayacağım şu an. Bu adamı burada bulmam gerçekten e, mümkün değil yani. Ağaçların arasında bir kaçtı karanlıkta göremiyorum. Ama bakın Bobby'nin sesini duyar duymaz. Bobby dedi ya bu gerçek Wayne değil. Ben Wayne'in nerede olduğunu biliyorum diye. Bunu duyar duymaz direkt ağaçların arasına kaçtı. Çünkü foyası ortaya çıktı. Direktman foyası ortaya çıktı.
Ya bu televizyonda da izleyecek hiçbir şey yok ki ya. Yeter ama artık. Doğru düzgün bir kanal açmıyorlar bile. Ben yapacağım bu... Ne oluyor? Kim arıyor beni? Açtım telefonu. Efendim?
Selam Cemile.
Sen benim numaramı nereden buldun ya? Nereden buldun da beni arıyorsun?
Bana son bir kez yardım etmeni istiyorum.
Ne yardımından bahsediyorsun acaba?
Boralo köyünde yaşadığını biliyorum. Gizlice oraya geleceğim ve beni biraz evinde saklamanı istiyorum.
Tamam da karşılığında ben ne alacağım asıl? Ben ne kazanacağım bu işten?
Bunu oraya geldiğimde konuşuruz. Yoldayım. Aylıs kılığında geleceğim.
Tamam o zaman bekliyorum ben, gel hadi. Ay, kapattı, kapattı. Ben şimdi sana gösteririm Neymiş, ben ona yardım edecekmişim. Ederim kesin.
Tamam dostlarım, şimdi köye geldim. Bu olayı çözümleyeceğim, merak etmeyin. Bu adamın kim olduğunu bulacağız. Wayne kılığına giriyor, Idle Check kılığına giriyor. Her şeyi çözeceğim dostlarım. Siz sadece bana ve sürece güvenin. Videoyu beğeni bırakın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Her şeyi çözeceğim yani bakın. Direkt ben her şeyi çözeceğim. Catalina, Catalina neredesiniz? Ah buradasınız. Ne yapıyorsunuz?
Buradayız, buradayız.
İyi misiniz?
Seni bekliyorduk.
Geldim. Bobby, onun Wayne olmadığına eminsin değil mi? Çünkü Wayne'in cihaz, cihaz taktı Wayne gibi konuşuyordu.
Evet eminim.
Anladım. Peki o zaman o kimdi Catalina? Hem Idle Check kılığına giriyor, hem bizim kapımıza zil yok, zil çalıyor, köye kadar girebiliyor. Hayalet hayalet bir tane arabası var Catalina. Böyle arabanın sürücüsü yok ama araba böyle kendi gidiyor. Öyle bir arabası var, kırmızı bir arabası var. Bobby sen de dinle, belki aklına bir şey gelir. Arabası var ve beni uzak bir yere götürdü, bir de bıçak kullanıyor. Bıçak, bıçak kullanıyor Catalina. Olayı o yani.
Kim uğraşıyor yine bizle ya?
Bilmiyorum, keşke bilsem.
Patron belki de, belki de Bobby'nin akrabalarıdır.
Oğlum Bobby'nin akra... Cemile?
Acil gelmen lazım. Sana çok önemli bir şey göstereceğim ve söyleyeceğim.
Ne göstereceksin Cemile, ne oluyor şu anda? İşimiz başımızdan aşkın, tamam mı? Köyle alakalı bir sorun olursa sabaha bırak. Sabah hallederiz, tamam?
Köyle alakalı, hepimizle alakalı çok büyük bir şey.
Nasıl yani? Nasıl büyük bir şey olabilir?
Yani şunu söylüyorum. Aylis Jack gördün mü hiç şu ana kadar? Gel.
Idle Check gördün mü şu ana kadar mı? Evet, Idle Check gördüm Cemile. Ne alaka Idle Check? E, hatta şey Idle Check Wayne kılığına falan girmiş. Sen kim olduğunu biliyor musun onun?
O T R M C'ymiş.
T R M C mi? Nasıl yani? Cemile dalga mı geçiyorsun? T R M C olduğunu nereden biliyorsun onu sen? Çabuk ne biliyorsan anlat bana Cemile. Çabuk, kapım da kapım da kırılmış. Dur şeyi kırıyorum bir dakika, kusura bakma. E, Cemile ne biliyorsan anlat. Ne biliyorsan anlat.
Şöyle bir şey oldu. Beni bu telefonla aradı, dedi ki ben oraya geleceğim, bana yardım et. Aylis Jack kılığında geliyorum dedi.
Idle Check kılığına giriyor. Demek ki o zaman o benim gördüğüm kişi şeydi Catalina. T R M C'ydi.
Demek ki oymuş.
Evet, Boralo o kişi T R M C olabilir.
Bilmiyorum ki. E, ne zaman gelce geleceğini falan söyledim mi yoksa belirsiz mi?
Yok, sadece geliyor, geldiğini söyledi, o kadar, yoldaymış yani.
Yoldaymış. O zaman T R M C'yi gafil avlayalım Catalina. E, senin evine geliyor değil mi?
Evet, direkt buraya gelecek.
Tamam, o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bobby sen e, itfaiye istasyonunun orada bekliyorsun, tamam mı?
Tamam.
İtfaiye istasyonunun içine gir. Aynen. İtfaiye istasyonunun içine gir, orada gizlice bekle. Catalina sen eve git Bars'a bak, tamam mı? Sen eve git direktman Bars'a bak. Hadi. Tamam, ben de üst kata çıkıyorum, tamam mı Cemile? T R M C içeriye girdiği anda zaten onunla konuşursun, ben duyarım, direktman T R M C'yi üstüne yapışacağım, okey? Anlaştık mı?
Tamam tamam.
Yukarıya çıkıyorum. O görecek dostlarım, o gününü görecek. Bakın demek ki her şeyi T R M C yapıyormuş. W yine aylardır ortada yoktu. Niye geri döndü ben onu anlayamıyorum ya. Yani neden bu adam bizim peşimizi bırakmıyor, ben bunu anlayamıyorum. Gerçekten anlayamıyorum dostlarım. Tamam. Şu anda sessiz ve sakin bir şekilde burada duracağım. Hiperoksin etkim de bitti bu arada. Balta yeterli bana. T R M C'nin kafaya bir tane vursam bununla bayılır zaten. Ona gününü göstereceğim. Neyin peşindeymiş ona gününü göstereceğim. Kaç dakikadır bekliyorum dostlarım, hareket yok. Daha demin bir ses geldi ama tam olarak çözemedim o ses ne sesiydi. Dur bakayım.
Hoş geldin T R M C.
Hoş buldum Cemile. Nasılsın?
Selamun aleyküm T R M C. Ne yapıyorsun he, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle titrersin işte. Tamam Cemile, bu paket. Gerisini hallederim. Tamam, yardım ettiğin için çok teşekkür ederim. Yani bu konuda senden böyle bir yardım beklemezdim. Teşekkürler.
Tabii ki bunu yapacağım. Ben burada yaşıyorum.
Sağ ol Cemile. Ben şimdi buna gününü göstereceğim. Gel lan buraya. Yürü bakalım T R M C efendi. Daha yeni başlıyoruz oğlum. Ben sana gününü göstereceğim. Ömür boyu buradan çıkamayacaksın. Ömür boyu hem de T R M C. Bobby.
Halletmişsin boralo.
Hallettim hallettim. Şimdi şunu bir karakola götürüp bir sorgusunu alacağım. Bakalım derdi neymiş.
Seni çok özlemişim Boralo.
Aynen aynen, ben sana özlemeyi göstereceğim. Yürü lan yürü. Özlemeyi göstereceğim sana. Düşmedin yakamdan. Kaç aydır düşmedin. Gir gir karakola gir gir. Öyle bir özleteceğim ki kendimi sana var ya. Hiç unutamayacaksın beni. Hiç unutamayacaksın. Aç kapıyı Bobby. Gir lan içeriye gir. Hadi yürü. Senin derdin şimdi belli olacak. Derdin şimdi belli olacak senin. Göreceksin oğlum sen. Seni buradan çıkartan var ya. Seni buradan çıkartan da bir daha Boralo olmasın. Sana gününü göstereceğim. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Bu videolara tıklamayı unutma. Ve hikayeyi daha iyi anla. Ya sağdaki ya da soldaki videoya tıklayıp bana destek olabilirsin. Yarın görüşmek üzere.